Audi A altı allroad iki bin sekiz iki bin on bir modelinin şehir içi tüketimi ortalama dokuz yedi litre yüz kilometre olarak kaydediliyor. Bu durum günlük kullanım maliyetlerini ciddi şekilde artırıyor ve bütçeyi zorluyor. Araçta tam yedi orta boy valiz sığabilen geniş bir bagaj hacmi bulunuyor. Bu özellik uzun yolculuklarda ve aile seyahatlerinde eşyalarınızı rahatça taşıma imkanı sunarak büyük kolaylık sağlıyor. Dört çeker sistemi ve otomatik şanzıman sürüş konforunu artırsa da motor arızası şikayetleri kullanıcı raporlarında sıkça tekrarlanıyor. Bu durum güvenilirlik konusunda soru işaretleri oluşturuyor. Modelin yaşlanmış elektronik aksamı ve parça teminindeki döviz kuru kaynaklı fiyat dalgalanmaları bakım maliyetlerini önemli ölçüde yükseltiyor. Bu da aracın uzun vadeli sahibi için ek bütçe baskısı oluşturuyor. Sizce Audi A altı allroad iki bin sekiz iki bin on bir modelinin yüksek yakıt tüketimi mi yoksa güçlü arazi kabiliyeti mi daha ön planda? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak bu tartışmaya katılmayı unutmayın. Daha fazla araç incelemesi ve güvenilir fiyat bilgileri için OtoDost uygulamasını hemen indirerek tüm otomobil alışveriş süreçlerinizi güvenle yönetebilirsiniz. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan Otodost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.